Örneğin yani bizim davamızda Serkan Güncü iç ya da işte bir başka bir yönetici e, işverenlikte otururken, yani kendi işinin başındayken güvenlik kameralarından işçilerin eylem yaptığını görüyor ve bu konuda şikayetçi oluyor. Benim çalışma hürriyetim ihlal ediliyor diye. Aslında bu şikayetin bir savcılık makamı tarafından, yani hukuki bilgisi yerinde ve e, en azından objektif değerlendiren bir savcılık makamı tarafından şöyle ele alınması gerekir. Siz bu şikayeti e, çalışma alanınız olan işverenlikte gördüğünüze göre demek ki sizin çalışma hürriyetiniz ihlal edilmemiş durumda. E bundan da kurumsal olarak şikayetçi olmak mümkün olmadığına göre sizin bu şikayetinizde soruşturmaya konu edilecek, sonraki aşamada kovuşturmaya konu edilecek herhangi bir nokta yok. Yani bir tüzel kişiliğin, bir işletmenin, bir iş yerinin işçilerden bu maddeye dayanarak şikayetçi olması aslında hukuk tekniğinin kendisine aykırı bir şey. Ama bunun aksi hiç olmuyor. Yani işçilerin buna dayanan şikayetleri her zaman görmezden geliniyor. Patronlarınsa buna dayanan şikayetleri her zaman soruşturma konusu ediliyor. Doğal olarak